Yds, YDT ve YÖKDİL için önemli olan, bizi sonuca götüren sonuç kelimesini inceliyoruz. Hadi başlayalım. Bu grupta result, yani sonuç anlamına gelen eş ve yakın anlamlı kelimeleri çalışıyoruz. Neler var peki? Outcome, consequence, implication, ramification. Result en temel ve günlük kullanım. Ramification ise bu grubun en zor kelimesi. The result of the exam disappointed many students. The outcome of the meeting was more positive than expected. Ignoring safety rules can have serious consequences. The decision has important implications for the future of education. The policy change may have long-term economic ramifications. Bu kelimelerden hangilerini biliyordun? Ramification iki kere YDS'de doğru cevap olarak çıktı. Ben bunu biliyorum. Peki sence şimdi sırada hangi kelime var? Videomuzu beğenmeyi, videoyu kaydedip arkadaşlarına göndermeyi unutma sakın.